Bugün sizlerle birlikte karşınızda Minecraft oynuyoruz arkadaşlar. Fakat bugün arkadaşlar sizlerle sadece ev yapacağız arkadaşlar. Arkadaşlar biliyorsunuz ki Minecraft videoları gelmiyordu. Artık Minecraft videoları da gelecek. Fazla gelmiyordu tabi. Arkadaşlar ne yapacağız derseniz bugün bu yerde sadece ev yapacağız. Ve arkadaşlar bunları siz de yorumlarda belirteceksiniz. Güzel olursa güzel yazın. Kötüyse kötü yazın. Tamam mı? Yes. Arkadaşlar bu videoya 500 like gelirse bu videonun diğer serisi gelecek ona göre. Hatta sizin için düşüreyim. 300 like, 200 like gelsin. Gelirse bu videonun diğer videosu gelecek. Arkadaşlar bugün ne yaparsak derseniz bugün şey yapacağız. Ne diyeyim? Elmas ev yapacağız. Sonra da arkadaşlar söylemeyeceğim işte, oralar sürpriz. Böyle videoların daha fazla gelecek arkadaşlar ona göre. O zaman hemen başlayalım. Çünkü videomuz kısa süreli ha, ona göre. Şimdi arkadaşlar ne yapacağız derseniz şöyle ne yapacaktık? Bir tane elmas alsak yeter. Ben çok fazla bilmiyorum arkadaşlar. Elmas, tamam. Elması aldık arkadaşlar. Neymiş? Cam bu değil. Tamam. Tamam. Şu, şu ve bu. Tamam, bu kadar galiba. Fazla bilmiyorum arkadaşlar. Ona göre. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5. Arkadaşlar ben başlıyorum. Siz de o sırada like atıp abone olmayı unutmayın. Kanalımıza da benim kanalıma tabii ki abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar yeni biri gelecek arkadaşlar. O sürpriz işte yarın. Yarın ona göre videoda sürpriz olacak işte o. Size özel bir sürpriz olacak. Ona göre ha, like atıp abone olmayı unutmayın ha, ona göre. Like atıp abone olursanız çok seviniriz. Ben de Allah bilir çok büyük aile olmak istiyorum arkadaşlar ya. Hala 4 aboneyiz arkadaşlar, niye yükseltmiyorsunuz? Küstüm sizinle ha, ona göre vallahi küserim. Niye bana abone olmuyorsunuz? Niye like atmıyorsunuz? Ama herkese oluyorsunuz. İşe gelince bana olmuyorsunuz değil mi? Tamam, öyle olsun arkadaşlar. Büyük aile olmak istemiyordum zaten. Arkadaşlar niye derseniz, çünkü aslında ben YouTube'da çalışmak istemezdim. Niye derseniz çünkü bu koronavirüs var. Onun dolayı koronavirüsten korunmamız gerekiyor. Herkesin biliyorsunuz ki korunması gerekiyor. Ve fakat ben hala korunamıyorum ya.
Çok halsiz durumdayım ondan dolayı. Siz aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın. Ve kanalımın bildirimlerini açmayı unutmayın. Heh. Tamam. Şöyle güzelce yapalım. Şöyle. Tamam. Şöyle de şuraları da yaparsak. Arkadaşlar şurada gördüğünüz gibi şöyle yapılıyor. Bakın belli zaten. Şu elmasa bakarsanız belli olduğunu anlarsınız zaten. Şöyle de yapalım yapalım yapalım. Tamam. Yanlış yaptım. Şöyle evet bakayım. Anam hiç benzemedi. Buna şöyle arkadaşlar bekleyin, ben şuraları yapıp geliyorum arkadaşlar. Ona göre like atın ha, abone olun. Kanalımın bildirimlerini de açmayı unutmayın ha, ona göre. Evet arkadaşlar yaptım. Biraz durdurmuşken yapayım dedim hepsini. Ben de yaptım zaten. Şimdi arkadaşlar dışına geldik. Dışı bence daha zor. Detaylı yapmamız gerekiyor. Detaylı detaylı. Şimdi böyle buraları şöyle yapıyoruz. Tamam oldu. Şöyle şuraya bir tane. Şöyle galiba. Böyle tam anlayamadım arkadaşlar ama yapmaya çalışıyorum. Ne kadar güzel olursa artık. Şansımıza belirtecek artık. Hadi bakalım. Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Ve kanalımın bildirimlerini de açmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum arkadaşlar. Hadi bakalım gücünüzü gösterin bana. Ona göre yani. Şöyle şuraları da yanlış yaptım. Arkadaşlar şimdi bir soru soracağım. Bu soruyu bilirseniz sürpriz konuk yarın gelecek. Söylemesi benden. Sürpriz konuk arkadaşlar Serhat, adını şimdiden yeniden söyleyeyim. Bence arkadaşlar çok seveceksiniz Serhat'ı. Ona göre şimdiden söyleyeyim. Şöyle güzel oldu bence şimdilik. Şöyle bir de arkadaşlar ben şuraları da şöyle beyaz yapmamız gerekiyor. Fakat ben yapmadım lan. En kolay detay orasıymış. Farkında değilim. Tamam. Şöyle şuraları da dolduralım. Böyleymiş. Durun arkadaşlar ben şöyle hemen şey yapayım. Saati değiştireyim. Gündüz olsun. Göremiyorum fazla arkadaşlar. Tamam. Oldu. Şöyle. Şöyle şöyle. Aa, yanlış yaptım. Yanlış yaptım. Şimdi sonra da şöyle şöyle şöyle. Bence detaylı yaptığımız için çok zor oldu. Ve bayağı bir zor oldu. Diyeceğim de kolaymış lan. Yaparız lan biz. Değil mi? Emiray. Yani ne diyorum lan? Ne diyorum oğlum ben? Değil mi? Balkabağı Kafa ailesi yaparız bence değil mi? Değil mi arkadaşlar? Yaparız yaparız. Sorun yok, yaparız biz. Biz Balkabağı ailesiyiz arkadaşlar. Her şeyi yaparız. Biz niye yapamayalım ya? Biz en güçlü aileyiz arkadaşlar ya. Niye yapamayalım? Tabii arkadaşlar büyümemiz gerekiyor. Ona göre şimdi söyleyeyim.
Tamam oldu. Burası da oldu. Şimdi de şuraları anam yanlış yaptım. Şöyle. Bakın arkadaşlar böyle yapmak daha eğlenceli. Güzel oldu lan. Bence güzel oldu arkadaşlar. Bu videoyu like atıp abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Hadi bakalım. Gücünüzü gösterin bana. Şöyle şuraları da koyduk mu bence var ya şu ana kadar güzel gidiyoruz. Daha fazla girecek bence. Bakalım. Şimdi şuralarda böyle olacak. Hop tamam. Burası da şöyle olacak. Canım da böyle mi olacak lan? Hayır hayır maviymiş, kafam karıştı. Tamam mavi yaptık da beyaz yaptım lan. Niye beyaz yaptım? O hayır bence arkadaşlar burası bence beyaz olsun. Çünkü en güzeli beyaz çıkar. Oldu mu? Oo böyle daha güzel oldu. İşte böyle daha güzel oldu. Vallahi böyle daha güzel. Tamam. Şimdi de mavi koyalım. Güzel oldu. Şimdiden güzel oldu. Vallahi yani kendimi alkışlıyorum yani. O kadar da yani. Hop şöyle. Anam yanlış yaptım bana. Şöyle. Bence arkadaşlar şu ana kadar güzel gidiyoruz. Böyle gidersek kocaman bir ev yapabiliriz. Diyeceğim de şurayı da şöyle yapacağız. Şöyle şuraları da mavi yapacağız arkadaşlar. En sevdiğim renk kırmızı fakat mavi yapıyorum. Sonra da belki arkadaşlar zümrüt gelebilir. Ona göre şimdiden söylemesi yani. Şuraları da cam göbeği koyalım. Güzel oldu lan. Vallahi güzel oldu arkadaşlar. Ben çok sevdim. Ya vallahi ben ne kadar iyi bir mimarmışım lan. Hiç bilmiyordum arkadaşlar. Fakat mimarlık bana göreymiş. Hop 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 ve hoppa. Arkadaşlar işte bitti. Tabii arkadaşlar ben arkasını yapıp geleceğim. Ona göre. Aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın ve kanalın bildirimlerini de açmayı unutmayın. Hadi bakalım. Arkadaşlar ben videoyu durduruyorum. Evet arkadaşlar yapıp geldim. Böyle güzel oldu bence. Bakın arkadaşlar şöyle biraz bakın. Böyle oldu arkadaşlar. Bence çok güzel oldu. Beğendiyseniz yorumlara yazmayı unutmayın. Ve şöyle inelim. Hop tamam. Ama nasıl indim lan ben? Galiba şey dokundum. Şimdi arkadaşlar bir tane de kuars bloğu koyacağım. Yani merdiveni. Kuars merdiveni daha güzel bence arkadaşlar. Ona göre ben şimdi size söylemesi.
Şuraları kıracağım arkadaşlar. Tamam oldu. Şimdi kapı nerede arkadaşlar? Kapı bence en güzel kapı budur. Çünkü ben bu kapıyı daha çok seviyorum arkadaşlar. Ya böyle içi gözükebiliyor. Güzel oluyor işte o anlamda. Tabii arkadaşlar ampuller bizden değil. Ampulü sanki biz vereceğiz yani, o kadar para harcayamam. Tabii aslında hayatta kal. Yaratıcı oynuyorum ya. Ama arkadaşlar ben koymayacağım. Ama böyle öylesine oynuyoruz arkadaşlar. Sakın unutmayın, bu öylesine. Oraya taşınan olacak bilmiyorum ama ben belki taşınması olabilir. İstiyorsanız tabii o da. Arkadaşlar yorumlara yazmayı unutmayın. O zaman belki yapabiliyorum. Çok seviniriz. Bence güzel olur. Tamam. Şimdi de arkadaşlar şuraları yapalım. Tamam. Şöyle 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 şöyle. Arkadaşlar bence çok güzel oluyor. Vallahi çok güzel. Arkadaşlar like atmayı unutmayın. Kanalın bildirimlerini açmayı unutmayın. Arkadaşlar bak şunu 300, 400, 1500 kere diyorum yani arkadaşlar. Aşağıdan like atın. Abone olun ve kanalımın bildirimlerini açmayı unutmayın. Arkadaşlar şimdi şöyle yapıyorum. Daha fazla geliyor. Oy, oy. Ben yanlış koymuşum. Yanlış mı koydum lan ben? Ha, yok. Yanlış koymamışım. Tamam. Sorun yok, sorun yok. Sorun yok kardeş. Dur arkadaşlar fener alacağım bir tane daha. Meşale meşale. Yani şuraya yazmayı unutuyorum her zaman arkadaşlar. F yok lan yanlış. Fener yazmayı biliyoruz yani arkadaşlar. Ama tutmayı bilmiyoruz ama vallahi tutmayı bilmiyoruz. Şöyle ne yapacaktım? Sonra da ama ben buraları şimdi şeyle dolduracağım. Bakın arkadaşlar bence şöyle bu böyle merdivenden gelecekleri için ben burayı böyle yapacağım. Hop hop şöyle güzel oldu. Şöyle şuraları doldurmayacağım. Çünkü tamam dilim yapıştı vallahi arkadaşlar, o kadar su içmiyorum ki sizin için video çekiyorum. Su şimdiden içeceğim arkadaşlar. Yürü. Merdiven arkadaşlar bizden tabii. Merdivenler olmazsa adamlar merdiveni nereden alacaklar? Merdiven. Tamam. Ama merdiven unuttum. Tamam merdiven. Şimdi de şöyle koyalım. Pıt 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 pıt. Şöyle ben arkadaşlar şu sesleri çok seviyorum. Of şimdi çok iyi oldu arkadaşlar. Arkadaşlar bence evimiz çok güzel oldu. Ben çok beğendim. Vallahi beğendim ha arkadaşlar. Şöyle bir de şuraları. Aa, akşam olmuş ama. Olmaz ki kardeşim. Şöyle şuraya da bir tane arkadaşlar bence var ya şey açsam çok iyi olur.
Nerede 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 nerede? Nerede arkadaşlar? Camlar neredeydi arkadaşlar? Ha, camlar buradaydı. Kalın cam koyacağım arkadaşlar. Kalın cam daha iyi bence. Kalın cam. Kalın cam. Cam cam. Tamam, şuraları da kırdım arkadaşlar. Şöyle daha güzel. Anam yok yok yok. Tekli daha iyiymiş bence. Ona göre. Arkadaşlar, siz de bu evi yapabilirsiniz. Sorun yok yani. Kopya çektirmiyoruz yani arkadaşlar burada. Şöyle şuralara koyuyoruz arkadaşlar. Şöyle. Köşelere koyuyorum arkadaşlar. Oraları falan koymanıza gerek yok yani. Şöyle biraz da ışık alması için şöyle aşağıda gidelim. Ben aşağı inemiyorum. Tamam, indik indik. Sorun yok. Şöyle. Şöyle. Şöyle ve şöyle arkadaşlar. Bence çok güzel oldu. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geliyoruz. Şunları bırakıp hemen geliyorum. Hop, bırakıyoruz ve bıraktık. Tamam. Hop. Evet arkadaşlar. Durun arkadaşlar, bekleyin böyle. Evet arkadaşlar, bu videoyu beğendiyseniz aşağıdan like atıp abone olmayı ve kanalımın bildirimlerini açmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, çok güzel oldu bence evimiz. Yani şöyle güzel oldu bence. Evet arkadaşlar, hacker oldum ben. Hacker. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Aşağıdan like atıp abone olmayı ve kanalımın bildirimlerini açmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Öpücükler atıyorum ve bye bye. Lan kapatamadım.